Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, dün muhterem Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan önemli bir Gazze çıkışı yaptı. Tabi bu meselede bilen bilmeyen herkes bazı yorumlarda bulunuyor. Benim de bir katkım olsun. Evvela şunu bahsetmek istiyorum. Bura çok önemli. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ahmed İbni Hanbel'in, Ebu Davud'un, İbn Mace'nin naklettiği meşhur Melhame-i Kübra. Benim şahsi kanaatim şu andaki Gazze'deki savaş Melhame-i Kübra en büyük bir savaştır. En büyük bir fitnedir. En büyük bir çarpışmadır. Çünkü Amerika, Avrupa'daki bir kısım devletler, dünyadaki bir kısım reziller bu Siyonist katliamı desteklemektedir. Onun için böyle düşünüyorum. Ve burada bir hadis-i şerifi hatırlatmak istiyorum. Bakınız, bu önemli bir nokta. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bahsettiğim kaynaklardaki hadis-i şerifte buyuruyor ki Setusalihûner Rum. Türkçesini söyleyeceğim, özet anlatacağım. Evvela ahir zamanda dindar Hristiyanlarla ittifak edeceksiniz diyor. Daha doğrusu ittifak değil, barış yapacaksınız diyor. Şimdi burada Hristiyanları ikiye ayırmak lazım. Bir kısmı Amerika'daki evangelik dediğimiz Siyonistlerle ittifak eden ve İslam düşmanı olan Hristiyanlar. Yani gördüğünüz soykırım yapan alçağı teröristi Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'nde alkışladılar. Bu bir hakikat. Diğeri ise gerçekten ahir zamanda Hazreti İsa'nın geleceğine eğer biz doğru anlatabilirsek, inanmaya başlayan ve samimi olan ve bizim inançlarımızda teslis olmamalı diyen ihtiyarlar, şeyler, Hristiyanlar. Bunlarla barış yapacağımız kanaatindeyim. Devamında ilginç bir cümle kullanıyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Buyuruyor ki, enteresan bu, emniyetli, dünyaya güven getiren bir barış yapacaksınız bu ikinci grup Hristiyanlarla. Arkasından siz ve onlar müşterek düşmanınız olan bu tabiri Bediüzzaman Hazretleri Ateizm, pozitivizm ama dinsizlik manasında pozitivizm ve hümanizm, yine dinsizlik manasındaki hümanizm, benzeri manalar ve bir de çok önemli bir nokta ahlaksızlık olarak değerlendiriyor. Bu müşterek düşmana karşı bu ikinci grup İslamiyet'le birleşmek isteyen Hristiyanlarla beraber ne yapacaksınız? Müşterek düşman olan bu ikisine karşı savaşacaksınız buyuruyor. Devamı çok enteresan. Bu savaş neticesinde galip geleceksiniz. Ve de bu galip gelmenizle dünya <clears throat> arzuladığı, rüyasını gördüğü barışa ve emniyete kavuşacak. Güvenliğe kavuşacak. Manidardır. Devamında Melhame-i Kübra, büyük savaşı anlatıyor. Yani Siyonist Yahudilerle, onları destekleyen evangelik Hristiyanlarla Müslümanlar arasında çıkacak Melhame-i Kübra'yı anlatıyor. Bu benim kanaatim. Reddeden, karşı çıkan olabilir. <clears throat> Özür dilerim. Şimdi burası çok önemli. Diyor ki bu Siyonist, yani bu tabirleri ben ifade ediyorum ve de evangelik Hristiyanlar, İslam düşmanları ve İslamiyet'e karşı saldıracaklar. Bunlardan biri, bura çok enteresan, haçı kaldıracak, Trump mı acaba bu? Veya benzeri soykırımı destekleyen alçak evangelikler. Alçak Hristiyanlar demiyorum. Alçak evangelikler. Onları destekleyen Avrupa'daki devletler. O da diyecek ki diyor, yani bura çok enteresan, hadis-i şerife bakayım aynı zamanda. Diyecek haçı kaldırıp artık haç galiptir. Tam o Netanyahu teröristi ve köpeğinin söylediği günler. Biz başardık, biz galip geldik. Hamas mücahitlerini perişan ettik. İslam alemi susuyor. Çünkü Amerika ve Avrupa'daki bir kısım devletlerin İslam ülkelerinin başkanlarının %80'i onların kuklası. Bu kuklaların başında da Netanyahu'dan sadece adı Müslüman olarak farkı olan Mahmut Abbas köpeği. Bakın bunun altını çiziyorum. Yani artık Türkiye'de anlamalı. Cumhurbaşkanımızı ziyarete geldikçe içim parçalanıyordu. Yani Sayın Cumhurbaşkanımız bu köpeği nasıl makamında kabul ediyor diye. O da onlarla beraber.
Çünkü onlarla beraber kendi bir kısım güvenlik kuvvetleri mücahitlerimize saldırıyorlar. İşte burada ilginç bir müjde veriyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. <clears throat> Tam da evangelik Hristiyanlar ve de Siyonist terörist Yahudiler biz başardık deyip yani haçı kaldırdıkları sırada, bura çok önemli, Müslümanlardan bir kişi, bir adam ayağa kalkacak. İnşallah bu Sayın Cumhurbaşkanımızdır. Çünkü ondan başka bu sözü söyleyen olmadı. Bu Cumhurbaşkanımızdır. Bakınız ve bunun üzerine ne yapacak? Okuyayım ki yani genel olarak. O evangelik ve de Siyonist köpekleri bertaraf edecek. Ama onun aleyhine, bu tabir enteresan, doğru mu değil mi onu da bilmiyorum. 80 düşman bayrağı, yani 80'e yakın devlet aleyhine ittifak etme ihtimali var. Ama her birinin arkasında ordular var. Neticede İslamiyet galip gelecek diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Gayet açık. Bence bu Melhame-i Kübra Gazze Savaşı'dır. Bir konunun daha altını çizmek istiyorum. Daha doğrusu iki konunun. Birincisi muhterem kardeşlerim, Sayın Cumhurbaşkanımız, biz Libya'ya girdik. Çünkü orada Amerika ve Rusya ittifak edip Libya'yı tümüyle kontrol altına almak istiyorlardı. Elhamdülillah o oyunu bozduk. Karabağ'a girdik. Doğrudur. Karabağ'da Azerbaycan'a ait mülkümüz olan, Müslüman mülkü, Müslüman diyarı olan toprakları maalesef yine alçak bu iki grubun desteğiyle elimizden almışlardı. Girdik ve geri aldık. Buraya da gireriz. Buraya gireriz derken bunun iki manası var. Bunlardan birincisi benim şahsi kanaatime göre, yani bir defa şu anda Gazze ve Batı Şeria tümüyle uluslararası ittifaklara göre 67 sınırları, yani Filistin devletinin şu andaki kukla devlet değil, gerçek devletin toprakları ve burayı işgal etmişler. Birleşmiş Milletler Genel yani Güvenlik Kurulu karar aldı çekilin diye, çekilmiyorlar. Bütün dünyayı hiçe sayıyorlar. Allah'ın izniyle, bakın bu çok önemli, Allah'ın izniyle birinci mana Allah'ın izniyle Filistin topraklarına girebiliriz.
Benim daha önceki tavsiyem şuydu. Sayın Cumhurbaşkanım, bir yardım gemisi gönder Filistin'e, Gazze'ye. 4 tane de savaş gemisini yanına kat. Bu alçak Siyonistler ve evangelikler Türkiye'ye kurşun sıkamazlar. Çünkü Kur'an-ı Kerim senulqi fi kulubillezine keferur ru'b. Biz ehli küfrün ve dalaletin kalplerine korku salarız buyuruyor. Bu önemli bir nokta. Korku salarız. Şimdi bu korku salınacak. Ayrıca NATO'nun en güçlü ikinci üyesiyiz. Dolayısıyla NATO'yu tamamen bertaraf etme ihtimalleri yok şu anda. Çünkü karşılarında Çin ve Rusya ittifak etmiş durumda. Kur'an-ı Kerim'de وَلَوْلَا دَفْعُ اللّٰهِ النَّاسَ بَعْضَهُمْ بِبَعْضٍ ayeti tecelli ediyor. Eğer Allah insanların bir kısmını diğer kısmının şerrinden korumak için sevk etmeseydi, yeryüzü ve dünya ve bütün kainat harap olur, anarşiye boğulurdu buyuruyor. Ben bu mananın gerçekleşmesinin şu anda mümkün olduğu kanaatindeyim. Bize dokunamazlar. Bunu yaparken, bu da çok önemli. İkinci bir mana İsrail'e girmek. Benim şahsi kanaatim Cumhurbaşkanı bunu kastetmemiş olabilir. Ama Müslüman devletlerin hakkıdır bu da. Esas kastettiği Gazze'ye girmek. Çünkü uluslararası hukuka aykırı bu işgal. Uluslararası mahkemelere aykırı. Her şeye aykırı. Bunun karşısında ne Amerika durabilir ne de alçak ve terörist devlet İsrail durabilir. Onun için çekinmeden bunu gerçekleştirmek, en güzel yolu girmenin bir yardım gemisi. 4 tane savaş gemisiyle birlikte, bakın bu çok önemli, evvela ulusta koyduğu, bu İsrail köpeğinin koyduğu ambargoyu yıkmak. Çünkü ambargo uluslararası hukuka aykırı. Hiçbir zaman ne Amerika ne de Avrupa'daki bazı terörist devletler veya hükümetler, devlet dememek lazım. Şimdi buna karşı çıkamazlar. İkinci bir mesele. Ey Malezya'nın kahraman başbakanı Enver İbrahim, Korkmuyorsan sen de katıl bu kervana. Çünkü hadis-i şerif bu manayı teşvik ediyor, işaret ediyor. Ey birbiriyle çekişe çekişe güçlerini unutan Pakistan'daki devlet adamları, siz de bu kervana katılmazsınız, katılmalısınız. Çünkü Arap devletlerinden hayır yok. Mısır satılmış durumda. Bakın Gazze Savaşı'ndan kısa bir süre önce Amerika 8 milyar dolar bağış yaptı Mısır'a. Derler ya, <laughs> bu it bu kazmayı neden getirdi bize? <laughs> Yani bu çok önemli bir nokta. Aynı şekilde maalesef Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, hele Bahreyn tamamen teröristleri destekliyor. Yani İsrail'i destekliyor. Yani çok az içinde aklı başında insanlar var. Bu sebeple ey aklı başında olan Pakistan devleti, hükümeti ve de Malezya devleti, ben Endonezya'dan da beklerim. Çünkü onlar da samimi insanlar. Hep birlikte Sayın Cumhurbaşkanımızın gireriz sözünü Gazze'ye girerek dediğim savaşmak için değil. Ha, icap ederse savaşırız. Bazı aklı eksik Türk yetkililer efendim Türkiye'yi iflas ettirirler. Ahmaklar. Sayın Cumhurbaşkanımız one minute dediğinde çok aklı eksikler Türkiye battı diyorlardı. Tam tersine yükseldi. Allah'ın yardımını hesaba katmıyor musunuz? Resulullah'ın bu müjdesini duymuyor musunuz? İslamiyet galip gelecek. İnşallah, inşallah bu da çok önemli. Avrupa'da çok ciddi çalışmalarımız var. O çalışmalarımız sebebiyle samimi dindarlar teslisi reddediyor. Tevhidi kabul etmek istiyor. Bu galibiyet neticesinde onlar da harekete geçecekler Avrupa'da. Olumsuz manada değil, haşa vurmak kırmak manasında değil, tebliğ manasında konuşuyorum. Ben şunu söyleyerek Bediüzzaman'ın sözünü, bu sözü burada kesiyorum. Ümit var olunuz. Şu istikbal inkılabatı içinde en yüksek gür sada İslam'ın sadası olacaktır. Ey Cumhurbaşkanım, ismen dua ediyorum. Resulullah'ın müjdelediği Müslümanlardan biri çıkacak, Siyonist ve evangelik bayrağını, yani haçı yere vurup parçalayacak müjdesi belki de size aittir. Rabbim size nasip eylesin diyor. Hürmetlerimi ve dualarımı arz ediyorum.